Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasası boğa trendine devam ederken yatırımcılar aslında memnun değil. Çünkü altcoin'ler adına kısa vadeli bir rolantiden geçiyoruz. Bitcoin her ne kadar yüz yedi bin dolarlarda olsa da, A T H seviyelerini kırsa da bunun altcoin tarafına sirayetini tam anlamıyla göremedik. Şimdi burada ikinci dalgaya hazırlanan bir altcoin piyasası var. Bunun detaylarına değinelim. Makro taraftan gelen haber akışları var. Trump'ın koltuğa geçmesi var. Önümüzdeki ay gerçekleşecek bir durum bu da. Bunların hepsinin önümüzdeki süreçle ilgili piyasaya olan etkilerini ve daha diri kalan, daha da diri olacak olan altcoin'leri, ürünleri konuşalım istiyorum. Öncelikle Bitcoin tarafıyla başlamamız gerekirse A T H seviyesinde olan bir Bitcoin olduğunu görüyoruz. Yani burada Bitcoin için işler gayet yolunda, herhangi bir sorun söz konusu değil. Yukarı yönlü trendleri zorlayan bir Bitcoin var. Bazıları burada elbette artık Bitcoin'de zirve alanlara geldik gibi fikirler de paylaşıyor ama ben biraz daha buna makro bakmak gerektiğini düşünüyorum. Örneğin haftalık zaman dilimlerini incelediğimizde bir aşırı alım bölgesi durumu var mı diye baktığımızda haftalık R S I'nin mesela seksenlerde olduğunu görüyoruz. Hatta seksene bile henüz ulaşmadı ki boğa trendlerinin en ateşli dönemlerinde bu R S I doksan üzerine kadar çıkabiliyor. R S I'nin de şöyle bir özelliği vardır formülü gereği. Yukarı yönlü çok gittikçe veya aşağı yönlü çok gittikçe belli bir noktadan sonra en sert hareketleri overbought ve oversold bölgelerde yapar. Yani burada, e, R S I'ın elliden yetmişe kadar getirdiği hareket seksenden yüze kadar getirdiği hareketten daha cılız olur. seksenden yüze giden R S I fiyatı daha çok yukarı taşır. O yüzden teknik indikatörler anlamında açıkçası ciddi bir sorun olmadığı kanaatindeyim. On-chain verileri incelediğimde henüz tepe ya da zirve diyebileceğimiz sinyaller oluşmuş durumda değil. Bu da Bitcoin'e, Bitcoin'de yolun olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda elbette E T F gibi olaylar var. Yani E T F talepleri artmaya devam ediyor. Trump'ın gelecek olmasıyla beraber kripto ile ilgili verdiği pozitif demeçlerle ilgili yatırımcıların pozitif bakış açısı devam ediyor. Bu da elbette alım baskısını arttırıyor. Velhasılı kelam Fed'in para politikası derken, Trump derken, A B D seçimleri, teknik indikatörler, on-chain veriler, bunların hiçbiri henüz zirveye geldiğimize dair sinyaller oluşturmuyor. Bu açıdan içim oldukça rahat. Mesela Bitcoin'de zirve alanda olsaydık, dominansta ciddi şekilde bir düşüş trendi yaşanmış olsaydı o zaman işte artık trendin sonuna doğru yaklaşıyoruz, dikkatli olmak gerek, kar almak gerek gibi cümleler sarf ederdim ki zamanı geldiğinde de sarf edeceğim. Ama bugün o noktada değiliz. Bugün hem Bitcoin'de Altcoin'lerde daha fazla olacak şekilde pozitif trendlerin devamını bekliyoruz. Bitcoin belki buradan yüzde yüzlük bir yükseliş vaat ediyordur ama altcoin'lerde çok daha ciddi yükselişler yaşanacağını da grafikler ve veriler bize gösteriyor. Bitcoin zaten dip alandan altı x gibi, neredeyse beş altı x gibi bir yükseliş sergiledi. Ama altcoin tarafında henüz böyle bir hareket topyekün olarak görmüş değiliz. Ha, bazı altcoin'ler tabii ki daha fazla gitti ama topyekün bir hareket görmüş değiliz. Bunun nedeni de dominans ki birazdan ona da bakacağız. Ve bu alanda dominans zirvedeyken, Bitcoin henüz zirveye ulaşmamışken piyasayla ilgili zirve endişelerine kapılmanın anlamı yok. Sakin bir şekilde, temkinli bir şekilde piyasanın gidişatını takip etmeye devam edeceğiz dostlar. Şimdi burada altcoin'ler adına elbette en önemli veri Bitcoin dominansıdır. Bitcoin dominansı hatırlarsanız bu birkaç gün önceki geçen haftaki düşüşlerde bir post atmıştım. Artık önemli bir bölgeye doğru geldi. Retest hareketi yapıyor. Bu bölge itibariyle dominansta geri çekilmelerin başlaması, piyasada da kanamanın durması gerekiyor demiştim. O bölgeden geri geldik. Şimdi dominans yine aynı alanda ama altcoin'ler aynı diplerde değiller. Bunun sebebi de elbette Bitcoin'in fiyatı. Çünkü Bitcoin yukarı giderken bu kez dominans yukarı çıktı. Şimdi altcoin'lerde Bitcoin yatay harekete bağladığında, bir range bulduğunda para akışı her zaman artar. Mesela Bitcoin son dönemde doksan bin ila yüz bin dolar arasında bir alan buldu. Orada konsolide etti. Bu arada o dinozor dediğimiz coin segmentinde yukarı yönlü güzel hareketler gördük. Bazı altcoin'lerin ayrıştığını, dominansın da elli dört elli beş seviyesine kadar gerilediğini gördük. Yani Bitcoin hareketini, sert hareketini yaptıktan sonra altcoin'lere izin veriyor. Bu piyasanın dinamiği böyle. Hep eskiden de böyleydi, şimdi de böyle, gelecekte de muhtemelen yine böyle olacak. O açıdan Bitcoin yükselirken dominansın yükselmesi sizi rahatsız etmesin. Bitcoin düşerken dominansın yükselmesi daha sorunlu bir senaryo. Çünkü bu sefer altcoin'ler Bitcoin'den daha fazla düşmüş oluyor. Ama Bitcoin yükselirken dominans yükseliyorsa bu demektir ki altcoin'ler Bitcoin'den daha az yükseliyor ya da yerinde sayıyor, cüzi şekilde düşüyor. Bir noktadan sonra Bitcoin durulduğunda o paranın altcoin'lere oluk oluk aktığı senaryo yaşanıyor. Yani bu açıdan e, dominans yukarı gidiyor diye endişe edenler içlerini rahat tutsunlar, ferah tutsunlar. Bu açıdan ben çok bir sorun görmüyorum. Dominansın da genel olarak zaten zirve diyebileceğimiz, retest direnci diyebileceğimiz alana geldiğini düşünüyorum. Yani bu alan itibariyle artık Dominansın da red yemesi gerekiyor ve altcoin'lere olan para akışının daha da hızlanması gerekiyor. Burada elli iki yirmi altılara kadar devam eden bir trend açıkçası beklentim dahilinde dominans tarafında. Sonrasında bu bölgenin artık aşağı yönlü kırılımı ciddi bir FOMO trendini tetikler ve o FOMO trendinde artık azar azar kar alımları başlar. Şimdilik dediğim gibi bu noktada değiliz. Ha elli ikinin altına kırdığı anda kar alacağız da tabii ki söz konusu değil. Ama bu bölgenin altının ciddi bir FOMO alanı olacağını, altcoin'lerin o geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi bir sabah kalkıyorsunuz iki x, bir sabah kalkıyorsunuz yüzde yetmiş yükselmiş gibi senaryoları yine yatırımcısına sunacağını düşünüyorum. Bunun nedeni de elbette tahtalarının sığ olması. Altcoin'lerin order book'ları bomboş. Yani biraz para girdi mi, biraz hacim girdi mi zaten yukarı yönlü gidiyorlar. Bu açıdan da dominansın zirve diyebileceğimiz direnç alanında olduğunu düşünüyorum. Bu alanlar itibariyle altcoin'lerdeki risk iştahının artacağı kanaatindeyim. Yani seviyeleri belirledikten sonra o seviyeye geldiğinde artık ona göre aksiyon almak gerekir dostlar. Bu fiyat için de geçerli, dominans gibi endeksler için de geçerli. Ve şu anda eğer fiyat burada dominans açısından direnç alanına gelmişse ben buradan altcoin'lere olan para akışının artmasını beklerim. Dominans desteğe geldiğinde ise tam tersine bu sefer Bitcoin'e olan para akışının artmasını veya U S D T dominansının artmasını beklerim. Bu yüzden mesela siz de bir hedef belirlediğiniz zaman bu fiyat olabilir, endeks olabilir, fark etmez sizin. O hedefe doğru geldiğinizde artık eskiden düşündüğünüz aksiyonu almanız gerekir. O hedefi güncelleyerek devam ederseniz bu işin sonu nereye gidiyor biliyor musunuz? Bitcoin yirmi bine düştüğünde on beşten alacağım, on beşe düştüğünde ondan alacağım, ona düştüğünde beşten alacağım muhabbetine dönüyor ve sonunda Bitcoin bir noktadan dönüp zirve alanlara doğru gidiyor. O yüzden kademeli alım stratejisi, belirlediğiniz alanlarda eğer teknik bilginize güveniyorsanız elbette e, o alanlardan alım yapma stratejisi ki her zaman yine bunun da kademeli olması gerekir. E, sizin için önemli ve kazançlı olacaktır. Aceleci olmayın. Bitcoin fiyatı A T H seviyesinde olmasına rağmen dominans hala oldukça yüksek seviyelerde seyrediyor. Bu da altcoin'ler adına bize aslında güzel bir gelecek vaat ediyor. Yani önümüzdeki üç dört aylık süreçte ben altcoin rallisi dediğimiz sürecin yaşanacağını tahmin ediyorum. Ve biz de beklemeye devam ediyoruz. Ha, bunun gecikmeleri olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani her şey her beklediğimiz zamanda olacak değil ki bugüne kadar da zaten neredeyse olmadı diyebiliriz. Mutlaka gecikmeler, aksamalar, bazen de önden fiyatlamalar olabiliyor. Ama dönecek dolaşacak bu para altcoin'lere akacak ve ben bu işin büyük bir oranda iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yaşanacağını düşünüyorum.
Bu sürede hangi altcoin'ler daha diri durdu, hangi altcoin'ler daha güzel performans gösterdi dediğimizde yine son videolarda bahsettiğim EigenLayer vardı. Hala EigenLayer'ın oldukça güçlü durduğunu düşünüyorum. Bu bir ETHEREUM betası, oldukça büyük bir T V L'e sahip. Piyasa aşağı yönlü giderken A T H seviyelerini zorladığını görüyoruz. Ben burada önünün açık olduğunu düşünüyorum. Yani yukarı yönlü yine gidecek bir alan bulacak. Eigen'a mevcut piyasa koşullarında en az üç beş milyar piyasa değeri yakışırdı. Fakat hala bir milyar piyasa değeri civarında sürünüyor. İlk etapta dediğim gibi burada çift hanelere kadar giden bir fiyat hareketi beni açıkçası şaşırtmaz. Bunun gazını verecek olan da elbette Ethereum'un kendisidir. ETHEREUM gördüğümüz gibi burada sürünmeye devam ediyor. Her ne kadar lokal zirvesinde olsa da fiyat anlamında çok geride kalan bir ETHEREUM olduğunu görüyoruz. Bakın o demin söylediğim olayın bir ürün e, desteğe veya işte dirence geldiğinde aksiyon almak gerekir olayının bir örneğini de burada görüyorsunuz dostlar. ETHEREUM kırdığı trende birkaç test test ediyor. Fakat bu bölgeye geldiğinde yatırımcının bir şekilde almaya eli gitmiyor. Sonra da gidiyor şuralardan alıyor. Biraz düştü mü ondan sonra panik satışı yapıyor. Tekrar sonra yukarı gitti mi yine yukarıdan alıyor derken para kaybetmiş oluyor. Yani boğa trendinde bile para kazanamıyor. O yüzden burada eğer belirlediğiniz bir alan varsa o alana geldiğinde stratejinize sadık kalın derim. Ethereum'da da burada yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Önceki zirvesine zaten yaklaşmış durumda. Yani lokal zirvesine. Sonrasında A T H olan dört bin sekiz yüzlü seviyelere doğru devam eden hareketi bekleyeceğiz. Ben burada Ethereum'un kısa süre içerisinde artık daha atak olacağını, yani sahneyi E, alacağını, sahneye çıkacağını ve betalarını da peşinden taşıyacağını düşünüyorum. O yüzden son dönemde özellikle Eigen gibi, Omni gibi, işte Arbitrum Optimism gibi ürünlere dikkat çekmeye çalışıyorum. Bu anlamda ETHEREUM betaları için hala erken, Ethereum'un yürümesi gerekiyor ki betaları da yürüsün ve bu anlamda yatırımcının içini rahat tutması gerekiyor. ETHEREUM için de zaman ekstradan da fazla diyebileceğimiz şekilde daraldı. Yine e, betalardan olan E T F I burada direnç alanını bir kez test etti, iki kez test etti ama hala ciddi bir kırılım getiremedi. iki doksan üç üzerinde gelen kapanışlarla beraber E T F I'de de yukarı yönlü güzel bir atak geleceğini ve bu trendin E T F I'yi beş yirmilere kadar taşıyacağını tahmin ediyorum. Dinozorlardan Filecoin'de yaşadığı yükseliş sonrası bir düşüş ve şu anda konsolidasyon hareketi içerisinde. Yine Filecoin'in de <clears throat> aşağı yukarı Bu bölgelerden toparlayıp yukarı yönlü gitmeye başlayacağını düşünüyorum. Yani buradaki destek seviyesini test etmedi ama bir düşüş daha, yani burada dominansa baktığımda bu iğnelerin altına sarkacak bir düşüş daha kısa vadede beklemediğim için mevcut alanlardan altcoin'lerin toparlayacağını açıkçası düşünüyorum. Bu da bu kategoride. Omni yatırımcısını bekletmeye devam ediyor. Yani File'la birebir aynı e, grafiği var. Burada attığı mum sadece yatırımcıyı oldukça korkuttu. Bu mumlar sonrasında mesela bu tarz ürünlere vadeli işlemlerde ekstra bulaşılmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü bu direkt olarak bir tasfiye mumu. Yani tahta bomboş market maker ürünü aşağı yönlü tartıyor, taşıyor, çekiyor. Orada herkes lik ediyor. Sonra da ürün yoluna devam ediyor. Omni benim beğendiğim bir ürün. Önümüzdeki süreçte de yine güzel performans sergileyeceğini düşünüyorum. Yani altcoin'lerin hepsinde neredeyse birbirinin kopyası grafikler var. Yani hangisine baksam birbirine benzeyen grafikler var. İkili dip oluşturmaya çalışan ürünler var. Biraz daha pozitif ayrışan işte Aging gibi mesela zirve alanlarda olan ürünler var. Ama topyekün zaten bu piyasanın yukarı yönlü gitmesi gerekiyor. Mesela I O'da güzel bir şekilde yukarı yönlü iğne attı fakat geri çekilme yaşadı. Şimdi tekrardan burada toparlayıp yukarı yönlü trendini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Birkaç ay önce mesela Render mı I O mu diye soranlar oluyordu. Ben I O diyordum. I O'nun da zaten Render'a kıyasla daha iyi performans sergilediğini burada görüyoruz. Nedeni de şu dostlar, her ürün aynı anda zirve yapmayacak. Mesela trendler geldiğinde atıyorum ETHEREUM betaları belki daha hızlı zirve yapacak. Sonra para yapay zekaya tekrar kayacak. Belki sonra R W A'ya, paralel olarak R W A'ya, gaming'e, ona buna kayacak derken piyasa eş zamanlı zirve yapmayacak. Evet, uzaktan baktığınızda ürünlerin hepsi aynı periyotta yürümüş gibi görünecek. Ama aralarında iki üç hafta, belki bir aylık makaslar bile olabilir. Bu açıdan daha fazla yürümüşlerin yerine daha az yürümüş ürünleri ben göz önünde tutmayı makul buluyorum. Daha fazla yürümüşten kısmen kar alıp yürümemiş olanı almak bana göre bu trend içerisinde zarar vermez, hatta karlı bir strateji olur. Elbette yürümüş olanın tamamını satmak burada şart değil. Maliyetini alırsın, bir kısım karını alırsın. Henüz yürümemiş, radarında olan, iyi gördüğün projeye yatırım yaparsın. Bu kez de sıra ona geldiğinde o seni tatmin eder. Belki bu kez diğeri yürümez. İşte Render nokta I O senaryosu bunun en güzel örneklerinden birisi aslında. Genel anlamda dostlar durumlar oldukça pozitif. Altcoin'ler bir sonraki yükseliş için, ikinci dalga için tetik bekliyor. Bu tetiğin, e, Bitcoin dominansının direnç alanına ulaşmasından geleceğini düşünüyorum. Oradan aşağı yönlü hareket başlayacak. F E D tarafından gelecek olan bir faiz indirimi var. Bu açıdan da çok ciddi bir sorun yok. Piyasa beklentisi neyse o yönde hareket edeceklerdir. Trump'ın koltuğa oturmasına daha bir ay var. Fakat bu sürenin de Trump koltuğa oturana kadar iyi geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Belki Ocak ayında tekrar bir silkeleme hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Ama önümüzdeki kısa vadeli süreçle ilgili pozitif bakış açım devam ediyor. Altcoin'ler tarafında özellikle yatırımcının itidalli olması gerekiyor, sabırlı olması gerekiyor. Yukarı yönlü trendlerin devamını izleyeceğimizi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.